Hozat'ın önünde vurdular beni. Hozat'ın önünde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Koydular beni. Koydular beni. Ay, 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 nenam oy. Mezarımın taşı Urfa'ya karşı. Mezarımın taşı Urfa'ya karşı. Beni vuran zalim kimlerle dolaşır, kimlerle dolaşır.
Medusa efsanesini öğrendik. Medusa masum genç bir kız iken Athena'nın kocası denizler tanrısı Poseidon tarafından tecavüze uğruyor. Athena kocası Poseidon'u ceza vereceği yerde Medusa'ya ceza veriyor. Gücü yeten yetene. Eski Yunan'da da öyleymiş. Dünyanın kanunu mu anlamadım. Niye kadını taşa çeviriyorsun? Kocanı çevirsene. Neyse, Medusa kötü bir e, insan oluyor. Medusa'ya gören herkes taşa çevriliyor. Saçları yılana dönüyor. Peki bu gerçek olabilir mi? Günlük hayatta benzeri olaylar var mıdır? Yunanlılar veya antik toplum bunu neden böyle bir efsane yapmışlar? Yunanlıların birçok efsanesi günlük hayattaki davranış modellerini simgeler. Hepsinin doğruluk payı vardır. Medusa efsanesinin de öyle. Masum, zavallı, güzel birisi canavara dönebilir mi? Evet, dönebilir.
Psikiyatri kliniklerinde antidepresan, antipsikotik veya bipolar ilaçları kullanan birçok kişi, özellikle birçok kadın taciz, tecavüz mağduresidir. Bunlar bilimsel ve hukuki delillerle sabittir. Peki bu travmatik olay nasıl oluyor da iki farklı davranış modeline dönüyor? Birincisi içine kapanık, zavallı, masum, herkesten korkan bir kişilik tipi. İkincisi de cadıya dönüyor. Medusa'ya dönüyor. Bu nasıl oluyor? Diyelim ki ufak yaşta en güvendiği bir kişi tarafından tacize uğrayan, travmatik olaylar yaşayan genç bir kadın düşünelim. Taciz, tecavüz, travmatik olay sonucunda nasıl davranır? Birinci şık içe kapanır. Hatta ömür boyu cinsel yaşamı biter. Ardı ardına hatalar yapar, genelde ileriki yaşlarda tekrar tacize uğrar. Vajinasmus denen hastalığa yakalanır. Bugün birçok klinikte vajinasmus şikayetiyle başvuran kadınların geçmişinde travmatik bir olay vardır. Beynin vücuda kontrolüdür bu. Bu tiplere kuzular diyebiliriz. İçine kapanık, tacizciden kaçan veya boyun eğen bir karakter, zayıf bir karakter. Bunu ayıralım bir kenara. Şimdi bir de Medusa'ya dönenler var. Taciz, istismar, travma sonrasında beynin kendini koruma stratejisi var. O da çirkefleşiyor. Medusa'ya dönüyor. Yunanlılar hayatla ilgili ilginç bir gerçeği çok güzel efsaneleştirmişler. Peki nasıl davranıyor? Çirkef oluyor. Bir başkasına zarar veriyor. Kendinden daha zayıf hükmedebileceği bir kadın bulup onu sömürüyor.
Hatta ben şunu gördüm. Çoğunlukla bir kadının en büyük düşmanı başka bir kadın. Özellikle onun arkadaşı. Özellikle kadın satma veya fuhuşa aracılık yapma, illa para yok ucunda. Hatır gönül için aracılık yapıyorlar. Kadını pazarlayan başka bir kadın, yani onun kadın arkadaşı. Bu tip kadınlar, yani tacize, tecavüze, istismara uğramış, daha sonra bir başkasına zarar veren, özellikle başka bir kadına zarar veren kadın tipleri o kadar çok ki toplum içinde, o kadar güzel kendilerini saklıyorlar ki toplumun önemli mevkilerinde olabiliyorlar. Öğretmen, doktor, e, kamu görevlisi, şirket yöneticisi, iyi aile kadını, ancak toplumun canını yakıyorlar. Bunlar annelik de yapamaz. Annelik duyguları gelişmemiştir. Örneğin bir kadın diyelim ki e, sosyal konumu yüksek bir mevkiye geldi. Örneğin bir hastanenin e, başhekimi oldu veya bir okulda müdüre oldu. Evlenmez, götürür, çevresinde kadınları pazarlar. Bunlar tamam, anlaşılabilir. Ancak eğitimi yoksa, para kazanamıyorsa para kazanmanın bir yolunu bulur. Komşusunu pazarlar, kendi kızını pazarlar, yeğenini pazarlar veya manipüle edebileceği bir erkek bulur. Elimde şöyle vaka örnekleri var. Psikiyatri servislerine yatan birçok kişinin annesiyle problemi var. Annesi getirmiş. Annesi zorla oraya sürüklemiş veya annesi zorla ilaç verdiriyor veya E K T'yi zorluyor. Bir kadın neden bunu yapar? Neden kendi çocuğunu hükmetmeye, beynini yok etmeye çalışır? Akla şu gelebilir. Kadın psikiyatriyi bilmiyordur, psikiyatrinin ne olduğunu bilmiyordur, e, çocuğunu tedavi olsun diye getirmiştir. Hayır değil. Hepsi biliyor. İlkokul mezunu kadının psikiyatri profesörlerini kandırdığını gördüm. Bunlar öc alıcı bir narsist. Çevresindeki herkesi sömürür. Kocası varsa kocasını sömürür. Sevgilisi varsa onu sömürür. Yoksa çocuklarını sömürür.
Bu kadınları nasıl algılarız, nasıl anlarız? İşin en zor tarafı da bu. Bu tür kadınların tüm psikopatlardaki olduğu gibi, tüm canilerdeki, canavarlarda olduğu gibi ikna yetenekleri yüksektir. Karşıdakini, çevresini çok kolay ikna eder, karşısındakini bastırır, hedefini bastırır, kendi çocuklarını, kendi çevresini hükmeder veya çaktırmadan, çaktırmadan iş arkadaşını pazarlar. Ancak elimizde bir silah var. O silah da bilim. Ve bir tekniğimiz var. O da eğitim. Bilimle ve eğitimle bu psikopatları, bu medusaları, bu canileri anlayabilir, engel olabiliriz. Peki kimler risk altındadır? Bu tip kişiliklerden en çok kimler zarar görür? Bunu bakmamız lazım. Örnek vereyim. Kadın altmış beş yetmiş yaşındadır, kızı kırk yaşındadır. Kızını evlendirmez. Kızının evden gitmesine izin vermez. Kızını sömürür, hizmetçi olarak tutar. Ben bunun gibi yüzlerce vaka örneği gördüm. Veya bekardır, belli bir makam sahibidir. Örneğin e, hemşiredir hastanede. E, arayı yapacağım diye, bu bizim kültürümüzde vardır. Evlendirmek için aracılık yapacağım der. Her iki taraftan hediye kop- e, koparır. Ama sonu tacizle biter. Burada kazanan hemşiredir. Aracılık yapan, kaybeden de mağduredir. Evlilik olsa bile yer içer. Evlilik olmazsa yine kazanan o kötü niyetli hemşiredir.
Hozatın önünde vurdular beni. Hozatın önünde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Koydular beni. Koydular beni. Ay, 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 Vurdular beni Bozatın önünde, vurdular beni. Ölme.